Merhaba arkadaşlar, P H P hocam nokta com'a hoş geldiniz. Sıradaki dersimiz C S S Class ve I D'ler. I D'ler C S S'te belirli bir şeyi biçimlendirmek için kullanılıyor ve sadece bir tek şey için kullanabiliriz. Ve class'lar ise yine o da biçimlendirmek için kullanıyoruz fakat birden fazla şeyi biçimlendirmek için class'ı kullanıyoruz. Hemen örnekle gösterelim. Deneme H T M L'i açıyoruz not defteriyle. Şu an sadece style textlerimiz var. Açılış kapanış text, e, taglerimiz ve body taglerimiz var. Bildiğiniz gibi style'ı head tagleri arasına yazıyorduk. Hemen ilk baş bir paragraf oluşturalım. İki tane paragraf oluşturalım. Diyelim kapatalım bu paragrafı. Paragrafı kapatıyoruz. Ve paragrafın arasına bu paragrafı I D ile biçimlendireceğiz diyelim. Biçimlendireceğiz diyoruz. Nokta diyorum. Hemen şöyle par-, paragrafın altına bir tane, tamam, kon-, böyle kalsın. Ve şimdi biçimlendirelim bunu. C S S ile I D kuralı ile biçimlendirelim. I D'lerde tanımlama işareti kare işaretidir. Şu an bir I D, bir C S S kuralı oluşturacağız. Şöyle boşluk bırakayım. Kareyi yaptıktan sonra, e, kuralımıza isim verelim. Örnek diyelim. Örnek bir olsun. Şu an örnek bir adlı bir kural oluşturuyoruz. Bir C S S kuralı oluşturuyoruz. I D sayesinde. I D kare işaretiyle tanımlanıyor. Hemen açılış kapanış taglerimizi örnek bir ile örnek biri biçimlendirecek. Açı, açılış kapanış kuyruklu parantezlerimizi yerleştirelim. Evet, şöyle yerleştirelim. Boşluk bırakalım yine daha net görün diye. Şimdi kuralımızı yazıyoruz. Kuralımız ne olsun? Ortalayalım ve rengini değiştirelim. Paragrafımızın ortalayalım, ortalayalım paragrafımızı ve rengini değiştirelim. Text tire diyorum. Align align eşittir şey iki nokta center diyoruz ve noktalı virgülle kapatıyoruz. Şu an ortaladık. Bir de rengini değiştirsin. Hemen rengini değiştirmek, değiştirmek için de color diyoruz. iki nokta red yazalım. Belirli bir renk diyelim. Red diyelim. Eğer direkt red'i, e, kırmızıyı belirlemeseydik, kırmızının tonlarını belirleseydik, bir önceki derslerimizde o rakamla yazdığımız ha-, e, harflerden oluşan bir tanımlama, bir değer olacaktı.
Bu arada bir de, e, şu, şunu hatırlatayım. Color dediğimiz özellik, red dediğimiz ise değer. Color özelliğini kullanıyoruz ve kırmızı rengi kullanıyoruz burada. Değerimiz kırmızı. Şimdi kontrol S diyorum. Bakalım paragrafımızı değiştirecek mi? Paragrafımızı değiştirmeyecek. Çünkü paragrafımıza bir şey daha eklememiz lazım. Ben, e, aradaki farkı görün diye size önce deneme H T M L'i açıyorum. Kontrol S dedim. Kaydettim. Deneme H T M L'i açıyorum. Gördüğünüz gibi normal bir paragrafımız var. Ne ortada ne de kırmızı. Şimdi bunu nasıl ortalayacağız? Bir kural yazdık. Bu kuralı buna nasıl uygulayacağız? Ortalasın ve rengini kırmızı yapsın. P'den sonra I D diyoruz. Eşittir. E, tırnak işaretleri arasına kuralımızın ismini yazıyoruz. Kuralımızın ismi neydi? Örnek bir. Buraya ör-, örnek bir diyorum. Bu arada Türkçe karakter kullanmıyoruz. Örnek biri o yüzden yazdım. Ee, unuttum söylemeyi. Google Chrome tamamlıyor ama ileride, e, yapacağımız, çalışacağımız daha büyük, daha gelişmiş projelerde Türkçe karakter kullanmak, e, kodlarımızın çalışmamasına sebep olacaktır. O yüzden Türkçe karakter kullanmıyoruz. Eğer İngilizceniz varsa İngilizce kullanmanız daha iyi olur. Ama Türkçe'de kullanabilirsiniz. Türkçe karakter kullanmamak koşuluyla. Evet, şu an I D'mizi tanımladık. I D'mizi bu paragrafa örnek biri uygula diyoruz. Şurada şu kare I D'yi tanımlıyor ve biz bu paragrafta I D'yi uygulayacağız. Örnek bir adlı kuralı uygula diyoruz. Kontrol S dedim. Büyütüyorum, e, deneme H T M L'i. Şimdi yenileyeceğim. Bu paragraf sayfanın ortasına gelecek ve kırmızı renk olacak. Evet, yeniliyorum. Evet, rengini değiştirdi fakat ortalamadı. Neden? Bir yanlış yaptık büyük ihtimal. Text align. Şu align'i yanlış yazdık. G N böyle yazılacaktı. O yüzden çalışmadı. Gördüğünüz gibi ufak bir hata çalışmamasına neden oluyor. Tekrar kaydediyorum ve deneme H T M L'i tekrar yeniliyorum. Gördüğünüz gibi hem ortaladı hem de rengi kırmızı oldu paragrafımızın. Çünkü I D'yi uyguladık. Paragrafımıza I D'yi uyguladık. Bir tane daha normal paragraf yazalım. Aradaki farkı daha iyi görün. P diyorum. Ee, ne diyelim buna? P'yi kapatalım. P'yi kapatalım. Araya herhangi bir C S S kuralı uygulamadık diyelim. Uygulamadık. Kontrol S diyorum ve açıyorum. Tekrar yeniliyorum deneme H T M L'i. Gördüğünüz gibi herhangi bir C S S kuralı uygulamadığımız için paragrafımız solda ve default olarak tanımlı siyah renkte oldu. I D'miz bu şekilde arkadaşlar. Bir de class var. Ee, class'lar ise dediğim gibi, e, birden fazla Birden fazla şeyi biçimlendireceğiz. Şu anda sadece I D'yi bir tek şey için kullandık. Sadece bir tek ilk paragrafımız için kullandık. Daha fazla kullanamayız bunu. Sadece bir tek şey için kullandık. Class'ta ise ikisi için de kullanabiliriz. üçü, dördü, beşi ne zaman ihtiyacımız olursa o kurala o zaman onu kullanabiliriz. Hemen şu e, kuyruklu parantezlerden sonra şu araya yeni bir C S S kuralı oluşturuyorum. Class oluşturacağız. Class nokta ile tanımlı. I D kare ile tanımlıydı. Class nokta ile tanımlı. Ne diyelim class'a? Nasıl bir kural oluşturalım? Ortala diye, ortala diye bir kural oluşturalım. Ne zaman ihtiyacımız olduğunda paragraflarımızı ya da herhangi bir şeyi sayfamızda ortalasın. Sayfamızın ortasına getirsin. Headinglerimiz olur, paragraflarımız olur, divlerimiz olur. İleride div'i de öğreneceğiz. Ortalasın. Evet, şu anda ortala diye bir kural oluşturduk. Yine e, kuyruklu kap-, e, parantezlerimizi açıp kapatıyoruz. Araya yazacağız. Şöyle bir alta geçeyim. Daha net görün. Şunu birazcık daha büyüteyim. Evet. Şimdi araya kuralımızı yazacağız. Ne diyelim? Ortalamak için text align align yanlış yazmayalım yine. Align center diyelim. Evet, şu an kapattım. Ama şu an hiçbir şeye, e, hiçbir şeye bunu uygulamadık. Hemen şu alttan mı devam edeyim? Üst, üste geçeyim. Bir heading yazayım şuraya. Başlık olacağı için H bir en üstte gözükmesi gerekiyor. Şöyle boşluk bırakayım şunlarda da. Evet. Şimdi şuraya H biri, H bir, heading bir oluşturuyorum. Kapatıyorum heading tagimi. H bir tagimi kapattım. Araya ise bu başlığı diyelim. Başlığı class ile biçimlendireceğiz diyelim bununla da. Nokta diyelim, kontrol S diyelim. Şu an aradaki farkı görün diye tekrar deneme H T M L'de gösteriyorum. Şu an, e, örnek ortala kuralımızı, class'ımızı heading birimize uygulamadık. O yüzden gösteriyorum aradaki farkı daha net görün diye. Gördüğünüz gibi bir başlığımız çıktı fakat sol tarafta. Neden bu, e, paragraftan önce çıktı? Çünkü biz burada heading biri paragraftan önce yazdık. Eğer altta yazsaydık altta çıkacaktı. Bunu seçtim, kontrol X dedim ve şu en sonu yazıyorum. Bu sefer en altta çıkacak. Yapıştırdım kontrol V ile, tekrar kontrol S dedim. Sayfamı büyütüyorum ve yeniliyorum. Gördüğünüz gibi en altta çıktı bu sefer de. Altta mı kalsın üstte mi fark etmez. Biz bunu tekrar üstte alalım başlığımız olduğu için. Aradaki farkı görün diye gösterdim. kontrol X diyorum. Tekrar buraya yapıştırıyorum. kontrol S diyorum. Tekrar yeniliyorum. Gördüğünüz gibi tekrar başa çıktı.
Ve solda. Şimdi bunu ortalayacağız. Ortalayacağız. Peki nasıl ortalayacağız? Class diyoruz. Eşittir tırnak işaretleri arasında kuralımızın ismini. Kuralımızın ismi neydi? Ortala. Ortalayı buraya, e, yazıyoruz. Ortala. Türkçe karakter yok burada kesinlikle. Tüm harfler İngilizceye uygun. Yani Ö, Ü, I, E, I gibi, Ş gibi, yumuşak G gibi Türkçe karakterler yok. Ortala kuralımızı buraya uyguladık. Şimdi kaydediyorum. Kontrol S diyorum ve sayfamı tekrar yenileyeceğim. Yenilediğimde bu heading bir sayfamızın ortasına gelmiş olacak. Yeniliyorum. Gördüğünüz gibi sayfamızın ortasına geldi heading birimiz. Bunu heading bir uyguladık. Fakat bir paragrafa da uygulayalım bunu. Bir paragrafa daha uygulayalım bunu. I D gibi değil. Ne zaman ihtiyacımız olursa bunu kullanabiliriz. Hemen şuraya paragraf yapalım bir tane daha. Paragraf taglerini kapatıyorum. Paragraf taglerini kapatıyorum. Şuraya P yazayım. Evet. Araya bu paragrafı class ile bu paragrafa class uyguladık diyelim. Bu paragrafa class özelliğini uyguladık dedik. Nokta dedik. Kontrol S dedik. Şu an çalışmayacak. Çünkü daha paragrafımıza bu komutu vermedik. Yine göstereyim. Yeniliyorum. Gördüğünüz gibi şurada. Fakat şu an çalışmadı. Önce bu emri vermemiz lazım paragrafa. Bu komutu vermemiz lazım. Paragrafa yine class diyorum. Eşittir. Tırnak işaretleri arasında yine kuralımızın adını yazıyorum. Kuralımızın adı neydi? Class. Ortala. Hemen o, buraya ortalayı yazıyorum. Kontrol S dedim. Şu an paragrafımızın ortaya gelmesi gerekiyor yenilediğimizde. Evet, yeniliyorum. Gördüğünüz gibi paragrafımız ortaya geldi. Dersi bitirmeden önce son bir tekrar yapayım. I D tanımlamak. I D tanımlamak için kareyi kullanıyoruz. Class'ı tanımlamak için noktayı kullanıyoruz. I D'de sadece belirli ve bir şey için, e, uygulayabiliyoruz. Belirli olan sadece bir şey için uygulayabiliyoruz. E, e, yani şu paragrafımızda uyguladık fakat aynı şeyi ikinci paragrafımızda uygulayamayız. Fakat class'ta ise ne zaman ihtiyacımız olursa o zaman belirlediğimiz şeylere uygulayabiliriz. Hem heading'de uyguladık hem de paragrafımızda uyguladık. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki C S S dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.